Abi Ganal'ın babasını buldum.
Bana. En derin yaralar kapanıyorsa, en büyük acılar unutuluyorsa, neden korkulur hayatta, söyleyin bana. Elbette bazen çiçek açıp bazen solacağım.
Ya siktir ya.
Elbette daldan dala konup
<laughs> Ganalı lan. Ne olur bu şarkıyı bir söylesene. Bak ne olur söyle. Karşılaştırmak istiyorum ya. Bunu bir gün çalış. Yayınında off stream'de kayıt al bana yolla ya.
sonra uçacağım. Elbette bazen hızla dönüp bazen duracağım.
Ey Allah'ım ya çok güzel söyle. <laughs> Helal olsun, çok güzel söylemişsin o bayana. <clears throat> Söyleyeceğim mi lan, söz ver burada bak, herkesin gözü önünde söz ver. <laughs> Bir yazsın da bekletme beni çabuk, söz, sözünü ver, uzattırma artık, daha fazla tartışmaya girmek istemiyorum. Açarım senin o eski videolarını açarım bak. Denerim. Denemeyeceksin. Bak Ganalı Sadat. Oğlum senin neredeydi o ya? Açarım, abone olurum oğlum, ayıp ediyorsun, kanalıma abone olmaz mıyım? Abi yapma. Söyleyeceksin. Üç günüm var. Tamam mı? Salı, perşembe günü hazır olacak. Nasıl bir baskı yapıyorsam. Üç az mı? Yeter. Üç ay yeter lan. Abi. Oha abi. <laughs> Ben, ben bilmem valla. Üç günüm var. En az bir hafta. Ne yapacaksın oğlum? Konsere mi çıkacaksın amına koyayım? Bir off stream'de alacağım mikrofonu. Elbette bazen güleci şarkı söyleyeceksin. Ne var ki bunda? Hadi.
Bunun neyi nasıl yapıl